Merhaba arkadaşlar, çok uzun bir aradan sonra Spor Toto yirmi dördüncü hafta maçlarıyla tekrardan bir aradayız. Önceki takipçilerimizin de bildiği üzere biz bu videomuzda aritmetik ortalama, yüzdeler, takım kadrolarından yola çıkaraktan istatistiksel verileri sizlere aktarmaya, tahmin vermekten ziyade sizlerin tahmin yaparken bu istatistiksel verileri kullanmanızı sağlamaktır. Bugünkü videomuzda da yine öncelikle aritmetik ortalama dediğimiz, yani Nesine, Misli, Milyoner, Birebin gibi Spor Toto, Spor Toto oynanan legal bahis sayfalarındaki ortalama oynanma yüzdelerinden yola çıkaraktan bu verilerin bizlere neleri verdiğini, neleri sağladığını, neler olursa hangi senaryoların yaşanacağını anlatmaya çalışacağız. Ekranda görmüş olduğunuz aritmetik ortalamalarda yeşil ve kırmızı ile işaretlenmiş maçları görüyorsunuz. Yeşille işaretlenmiş olanlar çok yüksek yüzdelerle bir takıma yüklenmenin olduğunu gösterilen maçlar. Burada neyi görüyoruz? yüzde doksan iki ile Fenerbahçe, yüzde seksen beş ile Galatasaray, yüzde yetmiş sekiz ile Göztepe, yüzde seksen ile Trabzonspor'a çok yüksek oynanma oranları gördüğünü, olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda Eyüpspor'a yüzde altmış dokuz, Arsenal ve P S G'ye yüzde altmış sekiz, Başakşehir'e yüzde altmış bir gibi bir ortalamayla bahis alındığını, tahmin yapıldığını görebiliyoruz. Buradan yola çıkaraktan eğer bu yeşille işaretli maçlarda favorilerin kazanması halinde ikramiye bu haftadan farklı olmayarak yine dört bin gibi miktarlarda kalabilir. Çünkü maç sayısı çok fazla. sekiz tane maç var. Hemen hemen Spor Toto bülteninin yarısından bir tık daha fazlası oluyor. Burada kırmızı ile işaretli olarak görülen alanlarda ise genelde tahmin yapmakta en zorlanılan, maçlarda kapatma tercihinin yüksek oranda olduğu, bazı maçlarda ise genelde çift, minimum olarak çifte şans yoluna gidildiği görülmektedir. Bu maçlarda da beklediğiniz sürpriz dediğiniz, atıyorum mesela Juventus Milan maçında Milan'ın kazanması sürpriz olarak görünüyor. Atalanta Napoli maçında Napoli'nin kazanması sürpriz olarak görünüyor. Ancak bu tarz maçlarda bu tarz sürprizlerin gelmesi çok fazla sürpriz sayılamayacağından, oynanma yüzdesinden, insanların tercihleri arasından olduğundan dolayı ikramiyede çok fazla bir değişiklik yaratmayacağını göstermektedir bizim nezdimizde. Evet arkadaşlar, şu anda da ekranda sırasıyla tüm Süper Lig'de karşılaşacak olan takımların eksiklerini, muhtemel on birlerini görebilirsiniz. Diziliş sistemine takılmayın. Sadece klasik olarak kimlerin oynama ihtimali olduğunu aslında burada göstermek istediğimiz Sakat ve cezalı oyuncular olduğu için dört dört iki şeklinde diziliş tablosunu görebilirsiniz. Ancak dediğimiz gibi buna çok fazla takılmayın. Buradaki önceliğimiz sizlere sakat ve cezalı oyuncuları göstermek. Bu hafta Süper Lig takımlarına baktığımızda ciddi sayıda ciddi önem arz eden takımlarda eksik oyuncu görünmüyor. Hemen hemen tüm takımlarımız tam kadroyla sahaya çıkıyor diyebiliriz. Tahminlerinizi yaparken takımların kadro sınırlaması, kadro dizilişlerini de göz önünde bulundurmakta her zaman fayda vardır. En azından ben tahmin yaparken elimden geldiğince buna değinirim. Avrupa maçlarına böyle bir hazırlık çalışmamız olmadı. Çünkü birçok takımın hafta içi de maçları olduğu için, mesela Manchester United'ın bugün de maçı olduğu için henüz eksik sakat durumu tam ortaya çıkmaması sebebiyle şu anki eldeki mevcut verilerle sadece Süper Lig'i yapmakla yetindik. Buradan da dediğimiz gibi kendinize veri sahibi, istatistik sahibi olabilirsiniz yine de. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bizim diğer bir esasımızda yüzdelik dilim esası, yüzdelik dilim tablosuna göre maçları incelemeye tek tek başlayabiliriz. Şu anda ilk olarak yüzdelik dilim esasında yüzde yetmiş ile yüzde yüz arasında oynanma oranına sahip maçları görüyorsunuz. Kırmızıyla işaretli olanlar maçların favorileri olarak, oynanma oranları da yanlarında gösterilmiştir. Biz bu tablodan şuna inanmaktayız. Şu anda gördüğünüz dört takım en yüksek oynanma yüzdesine sahip olduğu için olası bir bu dört maçın dördünde de sürpriz bitmesi halinde Spor Toto'nun devretmesi çok muhtemel bir olay. Hatta ikisinin dahi kaybetmesi ve diğer kalan maçlarda da birkaç sürpriz olması halinde yine Spor Toto'da bir devir söz konusu olabilir. Ben de genelde düşük ikramiyede kalmaktansa sürprizleri tahmin etmenin daha yararlı olduğunu düşündüğüm için bu tarz tablolarda yüzdelik dilimlerde en azından bazı maçlarda sürpriz aramaya çalışırım. Bunları da bir mantık silsilesi içerisinde yapmaya çalışırım. Öncelikle Adana Demirspor Fenerbahçe maçına baktığımızda Adana Demirspor ne yazık ki ligin e, dibine yerleşmiş durumda. Bu sezon ligde kalma şansı da yok. Hem fair play e, sorunları, maddi sorunlar, takım yapılanması derken birçok sorunla karşı karşıyalar. O yüzden her maçlara çıktığında genç kadrosuyla birlikte sürekli atak, hücum, açık bir futbol oynamayı tercih ediyor. En azından eğlenmeye, keyif almaya bakıyorlar. Ee, bu periyotta da zaten üst üste iki maçta da Beşiktaş'la birlikte üst üste iki maçta da üç birlik bir skorla galip gelmeyi de başardılar. Ancak dediğimiz gibi bu tamamen sürprize dayalı bir şeydi.
Fenerbahçe'de bu sezonun ilk periyodunda zaten yeterince kayıp yaşamış bir takım. Şu anda şampiyonluk yolunda Galatasaray'la arasındaki puan farkı da açılmış durumdayken özellikle bu tarz maçları kaybetme gibi bir lüksü olmadığından ve kadrosunda da herhangi bir eksik vesaire gibi durumlar söz konusu olmadığından biz Fenerbahçe'nin yüzde doksan iki oynanma oranına sahip olmasına rağmen kazanacağını düşünüyorum. İkinci maçımız Hatayspor Galatasaray. Hatayspor'un da Adana Demirspor'dan tek farkı kadrosunun gençleştirmeye ihtiyacı olmadığı, kadrosunda aslında yeterli kalite var ancak e, özellikle deprem sonrası lige tutunmakta, spora, futbola tutunmakta çok fazla sorun yaşadılar. Bu sezonda bu sorunları tamamen sonuna kadar yaşıyorlar, yaşamaya da devam ediyorlar. Her hafta e, bunu sahada rahatlıkla görebiliyoruz. Galatasaray hala namağlup bir şekilde yoluna dolu dizgin devam ediyor. E, hem Avrupa'da hem Türkiye'de oynadığı oyunla şampiyonluğu hak ettiğini net bir şekilde bizlere gösteriyor desek yeridir. Büyük ihtimalle şampiyon da olacak zaten. Çünkü puan farkını ilk, ilk yarıda fazlasıyla açtılar. Ee, ancak ben burada Galatasaray kesinlikle favori, kesinlikle tek geçilmesi maçlardan gereken maçlardan biri. Buna inanıyorum. Ee, ancak dediğim gibi ben bu tarz haftalarda bazı maçlarda sürpriz aramayı severim. Burada da e, bir Hatayspor sürprizinin kimsenin beklediğini düşünmüyorum ki zaten oynanma oranı da bize bunu gösteriyor. Ancak ben Hatayspor'un genelde Galatasaray'da iç sahada ters geldiği zamanları düşünürsek olası bir sürpriz yapabileceği ihtimaline dayanaraktan kupon bütçesi dahilinde bir iki sürprizini arayacağımı sizlere söylemek istiyorum. Üçüncü maçımız Trabzonspor Sivasspor maçı. Trabzonspor'a yüzde seksen gibi bir oynanma oranı var. Ben bunun bir yanılsama olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'un Antalya'ya beş atmasıyla Sivasspor'da çok rahat bir şekilde mağlup edeceği anlamına geldiğini düşünmüyorum. Dediğim gibi Sivasspor galibiyetini de beklemediğim, o da çok fazla sürpriz geldiği için ben Trabzonspor maçında e, çifte şans olarak bir sıfırı tercih edeceğim. Dördüncü ve e, yüzdelik dilimdeki yüzde yetmiş yüz arasındaki son maçımız Göztepe maçına baktığımızda da Göztepe'nin ligimizin en çok keyif veren taraftarıyla birlikte olsun, oyun anlayışıyla birlikte olsun, atak oyunu olsun en çok keyif veren takımlarından birisi. Bu oyunla da ben yine devam edeceklerini düşünüyorum. Kasımpaşa maçında olduğu gibi çok rahat bir şekilde keyif alaraktan gollü bir maç izleteceklerdir bize. Antalyaspor'da e, direnç göstermekte zorlanıyor. Evindeki maçlardan e, güzel sonuçlar çıkarıp ligde kalmaya çalışıyor ve büyük ihtimalle ligi de bu periyotta tamamlamaya çalışacaklar diye düşünüyorum. Ben o yüzden Göztepe'nin Antalyaspor karşısında rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi de yüzde elli ve yetmiş arasında en çok oynanma oranlarını görüyorsunuz. Direkt başlayalım maçlarımıza. Öncelikle Eyüpspor, Alanyaspor yüzde altmış dokuzda Eyüpspor'la yine bir oynanma var. Eyüpspor'un bu oynanma oranını oynadığı oyunla ligde bulunduğu sıralamaya bakınca hak ettiğini çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Alanyaspor'da e, yine aynı şekilde deplasmanda çok iyi olmayan, evinde sonuç almaya çalışan takımlardan birisi. Her ne kadar bir süredir kolay kolay mağlup olmasalar da deplasmanlarda özellikle beraberlik almaya çalışsalar da Eyüpspor karşısında özellikle Ahmet Kutucu, Mehmet Yam varken direneceklerini düşünmüyorum. Eyüpspor'dan galibiyet bekliyorum. İkinci maçımız Arsenal Aston Villa. Arsenal'a yüzde altmış sekiz gibi bir oynanma oranı var. Ancak Arsenal'ın Tottenham maçında da gördüğümüz üzere çok fazla odaklandıklarını, çok fazla konsantrasyonda olduklarını görüyoruz. Ancak bu genelde ters tepiyor. Şu anda sadece ligde bu sıralamada bulunmalarının en büyük sebeplerinden birisi tabii ki de iyi bir oyun sergiliyorlar. Ancak korner, korner organizasyonları sebebiyle bunu sağladıklarını söyleyebiliriz. Özellikle son on maçlık periyotta Tottenham maçında da yine korner organizasyonuyla golü bulmuşlardı. Aston Villa'da her ne kadar evinde çok iyi olup deplasmanda o kadar iyi olmasa da yine de kötü bir takım değil. Unai Emery'nin takımı. Ben Arsenal'a karşı diğer takımlara nazaran daha fazla direnç gösterebileceğini, o yüzden olası bir beraberlik sürprizinin burada gelebileceğini düşünüyorum. Üçüncü maçımız Lens P S G maçı. P S G'de yine yüzde altmış sekiz oynanma oranına sahip. Ancak Arsenal maçında dediğim gibi evet, P S G Fransa Ligi'nde tek başına domine etmiş bir şekilde tekel bir vaziyette yoluna dolu dizgin devam ediyor. Ancak ben P S G'yi Spor Toto bülteninde çok fazla sevmediğim için her ne kadar galip geleceğini düşünsem de ben buradan bir sıfır iki gibi bir sürpriz arayacağım. Başakşehir Çaykur Rizespor maçında Başakşehir'in yüzde altmış birlik bir oynanma oranı var. Ben yine bunun da son maçtaki galibiyetle alakalı bir yanılsama olduğunu düşünüyorum. Başakşehir bu sezon ne yazık ki o kadar da iyi bir takım görüntüsü veremiyor. Çaykur Rizespor ise düşüşler kalkışlar olsa da bence özellikle son maçlarda kötü bir takım olmadığını gösterdi. Burada Başakşehir galibiyetine, e, galibiyetiyle birlikte ben dikkat edilmesi gereken maçlardan biri olduğunu düşündüğüm için Çaykur Rizespor'un olası bir sürprizini de yanıma almayı, e, düşünüyorum. Diğer bir maçımız Gaziantep Bodrum maçı. Gaziantep şu anda e, özellikle evinde ligin en iyi takımlarından birisi diyebiliriz. Bodrum'da herkese Adana Demirspor gibi ne yazık ki sahaya bir oyun kurgusu sergilemekte, yansıtmakta çok zorlanıyorlar. Antep'in Bodrum karşısında çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Son maçımız Manu Brighton maçı. Ve burada ben Manu'ya çok fazla güvenemiyorum. Yani güvenmemizi sağlayacak da zaten herhangi bir e, senaryoyla karşı karşıya kalmadığımızı net bir şekilde ifade edebiliriz. E, bu sebeple ben e, bu maçtan direkt olarak Manu galibiyeti vesaire gibisinden bir durumdan söz etmemizin çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. E, bu maçtan nasıl bir sürpriz çıkar onu ben de bilemiyorum. O yüzden genelde kapatma tercihini şu an için daha uygun görüyorum. Ancak kolon bedeline göre herhangi bir çifte şansa da e, değiştirebilirim. Son tablomuzda da yüzde yirmi beş elli aralığı dediğimiz, yani aslında insanların tercih yapmakta çok zorlandığı, bütçeleri oranında genelde kapatma ve çifte şans tercihleri kullandığı kısım diyoruz biz buna. E, buraya da baktığımızda Beşiktaş Samsunspor maçı var. Samsunspor ligin çok çok iyi takımlarından birisi. Beşiktaş da maalesef geçen sezon kaldığı yerden devam ediyor. Ancak ben bir Beşiktaşlı olarak duygusal davranmam sebebiyle bu maça herhangi bir tercihte bulunamıyorum. Büyük ihtimalle ben de kapatma tercihini ya da bir iki tercihini değerlendireceğim gibi duruyor. İkinci maçımız Eintracht Frankfurt Borussia Dortmund arasında. Borussia Dortmund e, deplasmanda ligin en kötü takımlarından birisi. Eintracht Frankfurt'ta özellikle gol atma ve gol yeme yönünde ne rakiplerine müsaade eden ne de kendisi kolay kolay gol atabilen bir takım konumunda benim gözümde. Ben bu sebeple bu maçın sıfır beraberlikle biteceğini düşünüyorum. Konyaspor Kasımpaşa maçı içinden çıkılması çok kolay olmayan, Konyaspor'un favori gösterildiği, yine de yüksek oranda favori gösterildiği yüzde kırk sekiz gibi bir karşılaşma. Ancak ben burada Konyaspor maçlarında genelde özellikle Toto bülteninde sürpriz olduğu için bu maçın sıfır iki biteceğini düşünüyorum. Ancak ben tekten büyük ihtimalle sıfır oynayacağım. Öncelikli tercihim beraberlik olacak. Juventus Milan karşılaşmasına baktığımızda Juventus hala ligin namağlup e, takımlarından birisi. Ancak şampiyonluğa çok uzaklar. Çünkü bu namağlubu on üç beraberlikte aldılar. Evlerinde de üç galibiyet, yedi beraberlik gibi bir istatistikleri var. Milan bu hafta Juventus'un namağlup serisini bitirmek için sahaya çıkacak diyebiliriz. Çünkü onların da zaten çok yüksek bir amaçları yok. Şu an bulundukları sıralamaya bakınca. Ben o maç bu maç olabilir diyorum. Ee, yani olabilir. Ee, o yüzden sıfır iki tercihim var. Ancak benim yine burada öncelikli tercihim sıfır olacak Juventus'un beraberlik serisinden dolayı. Son maçımız Atalanta-Napoli maçı. Bence ligin en güzel ve bu haftanın en keyifli maçlarından birisi olabilir. Napoli özellikle gol yemeden, az gol ataraktan liderliğini perçinlemiş durumda yoluna bakıyor. Atalanta ise genelde kolay kolay gol yemese de birkaç gol atmaya özen göstererekten sahaya çıkıyor. Bence çok güzel bir maç olacak. Ben burada da Yüzdelik tercih ağırlığı her ne kadar bir sıfırı gösterse de sıfır ihtimalini çok fazla düşünmediğimi, bu maça bir iki tercihinde bulunacağımı belirtmek isterim. Son olarak bir bonus görselini de sunup ondan sonra tahminlerimizi verip videomuzu bitireceğiz. Bonus görselimizde Avrupa'nın en çok para yatırılan maçlarını görüyorsunuz. Genelde kasa kazanır mantığını düşününce en çok para yatırılan maçlardaki tercihlerin e, gelme ihtimali düşük olabilir. Ben bazen bunu da esas alaraktan kolonlarımı yaparken ona göre de kolon oluşturuyorum. Ekstra kolon olarak. Burada en çok o para yatırılan maçlarda Atalanta Napoli, Atalanta Napoli maçının beraberliği, Juventus Milan maçında Juventus galibiyeti, Eintracht Frankfurt Dortmund, Dortmund maçında Eintracht Frankfurt galibiyeti, Manu Brighton maçında Manu galibiyeti, Lens P S G maçında P S G galibiyeti, Arsenal Aston Villa maçında da Arsenal galibiyetine bu hafta Avrupa'da en çok para yatırılan maçlar konumundalar. Evet arkadaşlar, tüm veri ve istatistiklerimiz, anlatacaklarımız bu kadardı. Şimdi hemen arkasına kendi anlattıklarımızdan yola çıkarak yaptığımız minimal tahminler ekrana gelecek ve videomuz sona erecektir. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.